Merhaba arkadaşlar, Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen sosyal medyanın en güzel cadısı oldu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen, Şu sıralar dizisinin heyecanını yaşıyor. Oyuncu Barış Arduç ilə baş rollərini paylaşdığı Ay Partılar Büyük Selçuklu dizisinin bazar tez axşamları təkribir ekranları ilə izləyicilərlə buluşacaq. Hayranları fahiə evcənin ekranda görməyi çox izləyir. Birdi arada oğlu Karanı böyütən oyuncu bu arada sevdiyərlə sosial media hesabından hasəlt verdi. Bahriye Evcin yeni dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken, yeni çekilen Cadılar Bayramı konseptli pozları da takipçilerin beğenisine sundu. Cadı şapkasıyla verdiği pozlarda Instagram hesabından yayılmayan güzel oyuncu paylaşımına abrakadabra yazdı. Güzel oyuncunun paylaştığı kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.